Yukarıdaki denkleme göre 200 mililitrelik hidroklorik asit çözeltisinin çinko metali ile tepkimesinden normal koşullarda 224 mililitre H2 gazı açığa çıkmaktadır. Buna göre HCl çözeltisinin pH'ı kaçtır? Mol sayısı verilen hacim bölü 22,4 oranı ile bulunabilir. O halde 224 mililitre yani 224 çarpı 10 üzeri eksi 3 litreyi 22,4'e oranladığımız zaman oluşan hidrojen gazının mol sayısının 10 üzeri eksi 2 olduğunu bulabiliriz. Katsayılar arasındaki ilişkiden 2 mol hidroklorik asit çözündüğünde 1 mol H2 gazı oluştuğuna göre 10 üzeri eksi 2 mol H2 gazı oluştuğunda reaksiyona giren hidroklorik asidin 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol olduğunu bulabiliriz. Molarite birim hacimdeki mol sayısı olduğuna göre hidroklorik asit derişimi 10 üzeri eksi 1 molar olarak bulunur. Hidroklorik asit kuvvetli asit olduğundan suda tamamen iyonlarına ayrılarak suya 10 üzeri eksi 1 molar H artı iyonu verecektir. pH değeri eksi logaritma H artı iyonu derişimi olduğundan pH değeri 1 olarak bulunur. Cevap A seçeneğidir.